Merhaba arkadaşlar, yine Balıklıgöl'e geldim. Dünkü videomuzda buralar hep suydu zaten biliyorsunuz. Burada hep su vardı. Şimdi sular çekilmiş. Yani yetkililer bayağı bir uğraşmışlar anladığım kadarıyla. Şu anda temiz su veriyorlar. Ee, balıkların da olduğu söyleniyor. Biz de birkaç tane balık gördük. İnşallah Balıklıgöl eski günlerine kavuşacak. Bu minaremiz e, depremden dolayı yıkılmıştı. Yaklaşık otuz beş gün önce. Şimdi de sel felaketi, suyun halini zaten görüyorsunuz. İnşallah balıklarımız, Balıklıgöl'ümüz eski günlerine kavuşur diyorum. Ee, gerçekten iki felaketi üstte yaşadık. Yani Urfa ne depreme ne de sele alışkın değil. Burada yetkililerin ihmali var mı yok mu bilmiyorum. Herhalde bununla alakalı çalışmalar yapılır. Gerçekten Urfa'm adına üzülüyorum. İnşallah Balıklı Gölümüzde, Urfa'mızda eski günlerine kavuşacak. İnşallah kavuşacak. Buradan vefat eden tüm e, herkese Allah rahmet eylesin diyorum. Yakınlarına da Allah sabırlar versin. Yaklaşık on iki tane değil mi Vefa Hocam? on iki tane e, vefat haberi aldık. Allah sabırlar versin yakınlarına. Başka bir şey demiyorum. Balıklıgöl'ün de son hali budur. Çünkü dün videoyu çekmiştim. Bugün dedim size bilgilendireyim. Temiz suyumuz geliyor. Suları almışlar. Zamanla da bu topraklı suyumuz e, inşallah o da e, eski günlerine kavuşur diyorum. Balıkların olduğu söyleniyor dediğim gibi. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah bir daha böyle afetler yaşamayız. İnşallah bir daha yaşamayız. Hadi gençler, seviliyorsunuz. Dua edin. Başka bir şey demiyoruz. Yazın inşallah buraya geldiğinizde ben burada olacağım. Ee, inşallah burada yine sizleri karşılayacağım. Yine balık gölesi getireceğim. Hadi.